Arkadaşlar sizlerle video çekiyoruz. Subway Surf.
Oğlum izleyiciler çekmiyoruz. Bugün sizlerle video çekiyoruz değil kanka.
Ben
Arkadaşımla oyun çekiyorum.
arkadaşımla oyun videosu çekiyorum arkadaşlar. Subway Surf. Ben yandığımda arkadaşım oynayacak. Arkadaşım yandığımda ben oynayacağım. İşte öyle. Şimdi gel buraya.
Geliyorum. Düt düt. Arkadaşlar gözlere bakın yani. Taliplerimi bekliyorum.
Şimdi başlıyoruz. Başladım.
Başla. Zaten görüyoruz.
Hemen şöyle bir kaykay kullanayım.
Adam direkt kaykayımı kullandı ya. Arkadaşlar kaykayım dedim yani benim şeyim arkadaşlar, tabletim.
Daha biraz yine <laughs> batırdım.
Batırdı.
<laughs> Ama sorun değil, ben çok iyi oynuyorum.
Dıttık Cafer bez getir.
Dıttık Cafer.
Küfredebilirim ama etmedim. Neden? Çünkü arkadaşım kanalı. Benim kanalım linkimi vermemi ister misiniz?
Kanalda
Benim kanalım yok ki.
kanal yok lan.
Neyin linkini alıyorsunuz yani?
7-8 dakika çekeceğiz. Kısa olursa özür dileriz. Nedeni iPad'den çekiyoruz. iPad'de sınırlama az.
Uzun süre olmuyor arkadaşlar. Denedik. Az önce mesela arkadaşlar uzun bir video çekmiştik. Yaklaşık arkadaşlar 18 dakika falan sürmüştü. Fakat arkadaşlar iPad'imiz sağ olsun yaptırmadı bize. Kötü iPad. Nanne sana iPad.
Onunla alakası yok. Bizim çektiğimiz video ile alakası var. Kesin bir kere.
Sen şimdi yani videoyu kötü çektik mi diyorsun?
Hayır. Biz uzun çektik.
Arkadaşlar 13.000 yapmış arkadaşımız. Çok uzun ya.
Ne?
Aman Allah'ım dedim. Aman Allah'ım dedim. Arkadaşlar ayrıca kanala arkadaşlar farklı farklı arkadaşlar komik videolar olsun, deney videoları olsun koyabiliriz belki arkadaşlar.
Olabilir belki. Ben koyuyorum aslında deney videosu.
Fakat ama arkadaşlar emin değilim.
2-3 tane var.
Arkadaşlar sormam lazım. Arkadaşlar belki şaka videoları çekebiliriz.
Eşek şakası. <laughs>
Yani.
Mesela Vine olabilir. Ama o da belki. Belki annelerimizle birlikte sessiz komedi yaparız. Belki tabii.
Kanka ne sessiz komedisi. Aman Allah.
Onları hani kızlar bazen kendi kendine konuşur ya. Bakalım onların kendi kendine konuştukları bir hallerini görecek miyiz? Görürüz.
<laughs> Oy.
Allah seni dıt.
Ver kanka.
Ben bir elde oynayayım.
Hayır lan. Yok öyle şey. Al. Arkadaşlar şimdi iğrenç. Ben oynuyorum kanka. Arkadaşlar şimdiden özür dilerim arkadaşlar. Kötü oynadığım için
Çocuk çok iyi oynuyor. Çok çok kötü oynuyor.
şimdiden özür dilerim. Lütfen dövmeyin.
Oğlum senin evini falan nereden bulacaklar? Hem neredeyse en fazla izleyenler Türk. Ve Türkiye'de yaşıyorlar. Beyin.
Almanya'da yaşayan Türk var mı? Lütfen oradan bir like atabilir mi? Almanya'da yaşayan Türk, bana Türk atar mısın? Bana like atar mısın?
Türk atar mısın? <laughs> Çok güzel bir <laughs> yeni Türk lafı.
Türk atar mısın? Ne ne ne.
<laughs> Türk atar mısın?
Yeni kelime. Kanka bana oradan bir Türk atar mısın?
<laughs>
Aklıma gelmişken söyleyeyim şimdi içimde kalmasın. Kanka öyle neydi? Atar mısın iyice kanka. Babası kanka çocuğun başına geliyor. Şey diyor babası. Oğlum diyor Facebook dışında da diyor bir dünya var diyor. Arkadaşlar sonra çocuk diyor. <laughs> Vallahi link atar mısın diyor. Bayağı bir gülmüştüm. Çok değil ama yani gülmüştüm.
Alakası yok.
Atar mısın deyince yani şimdi aklıma öyle korkunç espriler geldi.
<laughs> Onda ben de anladım biraz.
Yok lan öyle değil. Senin de aklına gelen şeye bak. Deli bu. Konuşamadım. Kanka ayrıca senin hiç sesin çıkmıyor. Bende de kanka ne ağız varmış lan.
Nereden biliyorsun?
Bende de kanka ne ağız varmış lan. Konuş konuş bitmedi.
Video çekince tabii biraz heyecanlanıyor kardeş. Bana yarım saat dedi ki lütfen benden videoyu koy.
Daha ilk video. Yalancı. Sen dedin bana.
Ben de lan.
Sen dedin bana. Kanka video çekelim mi diye.
Çünkü kankamsın. Hani kötü oynuyordun lan? Benden iyi oynuyorsun.
Aman Allah'ım değilim.
<laughs> ZX'te neyse. Tut lan şunu.
Tutmayacağım. Ne çıktı? Whee!
Ve yine
Arkadaşlar 5 dakika olmuş sanırım 8 dakikaya 10 dakikaya bitirebiliriz. Özür dilerim. Telefonum yani arkadaşlar.
kaç dakika olmuş?
Şeyimiz. Ha?
Kaç?
5. Daha 5 dakika olmuş oğlum.
Ben şimdi oynayacağım ve bitireceğiz, tamam mı?
Bana yazmaz aga. Senin kanalın yani.
Uhu. 37. Hepsini ben topladım.
Yalancı.
Evet. Bugün hepsini ben...
Kapı çaldı. Kanka yürümem lazım.
Hayır. Lan. Anne! Kapıya bakın. Özür dilerim arkadaşlar.
Oğlum kapı dolu lan.
Ve ölüp videoyu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bir video ile karşınızdaydık. Bu son olanlar için özür dileriz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.